Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok sorulan ahşap burs çantaya nasıl takılıyor onun videosunu çekeceğim. En pratik, en kolay şekilde tabii ki. Şimdi dilerseniz hemen yapılışına geçelim. Şimdi arkadaşlar, burslu çanta yaparken birincisi dikkat etmeniz gereken şey, eğer astarlı bir burslu çanta yapıyorsanız, ki daha önceki videolarımda da gösterdiğim gibi astar yapılışını, burslu çantalarda eğer vidalı bir burs kullanıyorsanız mutlaka astarlarınızı bu şekilde sıfır dikmeniz gerekiyor. Çünkü vida aynı zamanda astar da vidayı tutacak. Eğer aşağıda yaparsam vidalar örgüyle birlikte çok sağlıklı olmuyor ama astarla birlikte tutturduğunuzda çok daha sağlıklı oluyor. Şimdi öncelikle dikkat etmeniz gereken şey, her zaman ne diyorum? Çantanızın iki yanını belirlemeniz. İki yanını belirlemek için de hemen iki tane iğnemi alıyorum ve çantanızın yan kısımlarını net bir şekilde belirliyorum. Bunu belirlemek için de çantamı öncelikle şöyle yatırıyorum. Bakın şu şekilde çantamı yatırıyorum. Tabanını şöyle büküyorum ve elimle bastırdığımda iki yanının işaretini alıyorum ki burslarımız buraya gelecek. Tam şu şekilde şuraya iğnemi takıyorum. Yine aynı şekilde diğer yana da iğnemi takıyorum ve burslarımın yan taraflarının nereye geleceğini işaretini alıyorum. Şimdi işaretleri aldık. Bursumuz bakın bu şekilde, iğneyi işaretlediğim yerler tam bursunuzun şu kısımlarına gelecek şekilde ayarlıyorum. Öncelikle ilk yanımı şöyle şuraya denk getiriyorum. Bakın bu şekilde ortalı bir şekilde yapıyorum ve ilk bir de vidamı takacağım. İlk önce başlarken her zaman vidalarınızın e, bursunuzun yan taraflarına yapıyorsunuz. Hemen şöyle bir tornavida, şöyle düz bir şekilde bir tornavida yardımıyla şu gördüğünüz oluklarda, bakın şurada oluklar var. Bu oluklara çantamızı yerleştiriyoruz. Şöyle bir tornavida yardımıyla itiyorum ve iğnenin tam o kısma denk gelmesini sağlıyorum. İlkini ittim. Sonuna kadar itmeye dikkat edin. Daha sağlıklı oluyor. Ve hemen vidamı takıyorum. Diğer köşesine de aynı şekilde hemen vidayla tutturacağım. Yine olukların içine itiyorum örgümü. Şu şekilde iyice ittiğinize emin olun sonuna kadar. Ve tekrar hemen vidamı takıyorum.
Şimdi bu kenarı taktıktan sonra hemen diğer tarafta yine işaretlediğim yere ara kısmına bakın, şurada iğnemiz var. Ara kısmı yine aynı şekilde köşeye denk gelecek şekilde itiyorum. Sonuna kadar itmeye özen gösterin. İğnemi çıkartıyorum. Yeri belli artık. Hemen yine vidamı takıyorum. Eğer o yan kenarları, bakın şuraları düzgün işaret almazsanız çantanızın bursunu kapattığınızda çantanız eğri olur. Burs takımında en önemli şey doğru ölçü almaktır. Yine şurayı da yine yapıyorum. İlk başlarda bunları takmamın nedeni az önce de bahsettiğim gibi eğri bir çanta istemiyorum. Bu şekilde iyice vidamı sıkıyorum. E artık bundan sonra iki yanı doğru düzgün eşit aldığımıza göre artık çantamızın içine bursumuzu yerleştirebiliriz normal. Hemen şu şekilde yine iterek iyice içine yerleştiriyorum. İsterseniz iterek de her ittikten sonra vida da takabilirsiniz. İsterseniz hepsini ittikten sonra da vidanızı takabilirsiniz. Ben şimdi önce iyice bakacağım. Yerleştirdikten sonra şöyle tamamen dediğim gibi burada en önemli şeylerden bir tanesi de tamamen sonuna kadar itmeniz. Yerleştirdikten sonra şöyle iyice itiyorum. Vidalarımı takmaya başlayacağım. Evet. Tekrar takarken arkadaşlar yine iyice itin ki çıkma olmasın. Ve vidalarımı takarak bursumu kapatacağım. Şöyle hemen vidalarımı takıyorum. Vidaları iyice itin. Üste kaldığı zaman bursunuzda açıklık olabilir.
Tekrar şöyle itiyorum. Buranın da vidasını takıyorum. Eğer gizli burs ya da dikmeli burs yapacaksanız teknik aynı ama bu sefer astarı arkadaşlar tam başta dikmiyorsunuz. Bir sıra altında dikiyorsunuz, bilginiz olsun. Çünkü vidalı olmayacağı için ama e, dikmeli olacağı için, ama vidalı burslarda sonuna kadar yapıyoruz ki vidaların örgüyü çok daha iyi tutması için. Çünkü orada astar da koruyucu oluyor. Yine tekrar kontrol ediyorum. İyice itini içine itiyorum ve vidamı takıyorum. Evet, bu tarafı yaptık. Aynı işlemi diğer tarafta da yapacağım. Bu taraf takıldı. Şimdi diğer tarafta da dediğim gibi aynı işlemi yapacağız. Evet. Eğer çok fazla bu tarz işlemleri yapıyorsanız arkadaşlar şarjlı tornavidalar var biliyorsunuz. Çok daha pratik oluyor. Ben şu anda bir tane olduğu için normal tornavidamı kullanıyorum ama çok fazla ürün yaptığımız zaman şarjlı tornavidamı kullanıyorum. Daha önceki videolarıma da bakabilirsiniz. O videolarımda da astar nasıl yapılıyor detaylı bir şekilde anlattım. Şöyle iyice itiyoruz.
Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Ahşap burslarda da vidalı olaylarda vidaların sıklığına bakın. Eğer aralıkları çok fazlaysa e, yapıştırıcı kullanıyoruz. Bilginiz olsun. Çünkü aralardan çıkma olabiliyor ama bunun vidaları zaten sık olduğu için yapıştırıcı kullanmıyorum. Aralıkları önemli. Yapıştırıcı hangi yapıştırıcı derseniz yorum yazarsınız. Biz size ulaşırız. Ya da açıklama kısmında iletişim numaramız var. Sormak istediğiniz her şey ya da tüm malzemeleri oradan da bilgisini alabilir ya da sipariş verebilirsiniz. Evet. E bu arada yeşil örgüye de bence turuncu astar çok yakıştı. Dışı kadar içi de güzel görünüyor çantanın. Evet. Ve son vidamızı da takıyoruz. Hep birlikte çantayı kapatacağız. Bakalım nasıl duracak. Evet. Evet, tüm vidalarımızı taktık. Önce elimizle şu şekilde düzeltiyoruz. Ve daha sonra çantamızı kapatıyoruz ama kapattıktan sonra şeklini tabii ki ilk önce ne yapıyoruz? Sizler veriyorsunuz. Şöyle hemen düzeltiyorum. Son ütü var biliyorsunuz. Burada da ilk önce şeklini biz veriyoruz. Evet arkadaşlar, çantamızın bursunu bu şekilde taktık. Arzucum bir yakından çekelim. Dediğim gibi burada en önemli şey arkadaşlar, çantanızın bursunun düzgün olmasını istiyorsanız eğer köşeler bizim için çok çok önemli. Ona dikkat etmeniz gerekiyor. Ve ne diyoruz son olarak, bu tarz videoları daha fazla görmek istiyorsanız YouTube kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın. Görüşürüz.